Ne yaptın? Ne oldu? Ne yaptın? Aldın mı paraları?
Canımı zor kurtardım Suzan.
Ha paralar?
Canımı zor kurtardım diyorum ya Suzan.
Ben de paraları soruyorum ya Veysi.
Maalesef Suzan, maalesef onu alamadım. Babamı gördüm mutfakta.
Babama?
Yo, benim babamı.
Zekeriya babama.
Evet.
Zekeriya babamın bizim mutfakta ne işi var Veysi?
Ne bileyim Suzan, bir anda karşıma çıktı, ben de anlamadım.
<laughs> Veysi, sen yine silgimi koklamaya başladın yoksa. Ne iş var Zekeriya Bozoğlu'nun Arif Asmalı'nın mutfağında?
Yani bence de adeta açıklanamayan bir doğa olayı sanki.
Paralar nerede?
Alamadım.
Babam nerede?
Mutfakta.
Ne oldu?
Ne bileyim Suzan, işte babamı görünce elim ayağım tutmadı.
Benim de paramız olmayınca elim ayağım tutmuyor Veysi.
Ne yapsaydım Suzan? Hı? Ya ne yapsaydım? Kurtlar sofrasına düştüm adeta. Babamı atlatsam diğer babam var. Onu atlatsam dişi kurt ajan anam var.
Ne yapacağız peki?
Yok, sakin olmak. Bence, <clears throat> bence şöyle yapalım. En iyisi kimse yokken almak. Gece girerim, alır çıkarım.